Merhaba arkadaşlar, yeni bir Hunger Games videosu ile birlikteyiz. Yanımda Enes ve Yiğit var. Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz.
Her zamanki gibi.
İyiyiz, teşekkürler.
Evet, yanımızda Yusuf var. Yeni misafirimiz. Daha fazla video çekeceğiz onunla. Nasılsın Yusuf?
İyi sizden.
Biz de iyiyiz. Alıyoruz.
Alıyoruz.
Başka bir şey düşünmüyoruz.
Alacağız.
Yani.
Aynen, başka bir hiçbir şey.
4 kişiyiz bir zahmet artık.
Oh yeah, 4 kişi.
Ortada buluşuyoruz.
Aynen. Ortada devam edek. Bence ortada buluşalım, çok kalabalığız, bulamayız ama bir Türk konvoyu.
Herkes sandık açsın.
Türk konvoyu. Herkes ortada dursun, tamam mı? Kimse gitmesin.
Evet.
Yusuf gitme.
Tamam.
Yiğit sen de gitme.
Zaten.
Tamam, herkes ortada dursun öyle.
Tamam mı? Herkes ortada.
Sonra nereye gidelim dersiniz?
Ya birinin peşine takılırız.
Ben gideyim mi? Ben bu map'i biliyorum bilgisayardan.
Aha başlıyor.
Başlıyoruz.
Oğlum
Bir yardır.
Tamam.
biz cahil miyiz sanki öyle konuş.
Oo muhteşem.
Ben çok iyi başladım var ya. Taş kılıç, tamam, bu el bizde.
Aha.
Taş kılıç, taş kılıç. Oo, Iron Chestplate. Oo oğlum, ben bu full armor'um neredeyse.
Ben full armor değilim, sadece kafama.
Benim kafam var.
Hadi ortada dursun.
Benim armorum iyi sadece.
Ortada durun, ortada durun, ortada durun.
Ben Yiğit'in yanındayım, ben Yiğit'in yanındayım.
Ben kimseyi göremiyorum. Ben YBYTR. Bak burada önündeyim şu anda.
Gördüm seni.
Heh tamam.
Bana kılıç at.
Tamam, ben ikinizi görüyorum.
Ya oğlum bir tane lütfen armor'ı boş olan biri.
Gelin arkaya doğru gelin, arkaya doğru gelin. Tamam Emir, arkaya doğru gelin.
Ben. Al sana bir tane.
Tamam hadi. Hadi beni takip edin.
Tamam, Emir takip ediyorsun. Ben yalnız arkanızda full iron adamlar var.
Takip, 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 takip. Tamam adamı kesek, şu adamı kesiyorum. Ya da boş ver.
Bırakın gelsin.
Gelin şöyle bakın, beni takip edin.
Ya armor istiyordun, gel Emir.
Heh. Şu delikten girin, şu delikten girin. Daha sonra atarız. Boş verin, önce kaçalım.
Bu ne kalabalık.
Hadi gelin. Oğlum 4 kişi Türk konvoyu yapıyoruz şu anda var ya.
Aa, bir kişi daha var, o da Türk, o da bizimle olsun.
Evet, tamam.
Ha.
Fazladan kimse yok değil mi yalnız?
Bilmiyorum ki.
Ha tamam.
21 kişi kaldı. Oğlum çüş, arkamdakilere bakın lan.
Aha adam geliyor.
Oo, oyun hatasından bir sürü chest gördüm.
Oo adam.
Aha chest.
Aa adam.
Bir tane chest.
Kaç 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 kaç.
Kesin kesin,
Gelsin.
Aha gelin gelin gelin.
lütfen ölmeyin. Lütfen ölmeyin.
Tamam ya ben... Aa, Iron Chestplate isteyen var mı?
Ben
Bana gelmemiş ama.
o Iron chest plate buldum.
Oo, adam zengin. Oo.
Ayakkabısı olan.
Var.
Kimse.
Bende. Gel vereyim.
Neredesiniz?
Oo yaşasın.
Heh.
Full armor'ım.
Ha gel gel.
Full armor'ım kesin. Bu el biz
Nereye gidiyoruz?
Enes gel.
zaten bu el bizdeydi de yine.
Enes.
Tamam dur dur, şunu takip ediyoruz.
Abi gel kafa.
Burada bir tane chest var.
Emir ya, kafa istemem.
Ha, açmak istiyorsanız.
Ben açacağım. Gelin şöyle.
Kötü, iyi bir şey yok. Alın içindeki chest.
Hiçbir şey yok. Aa, şapka bir şey değil mi Emir?
Şimdi 1, 2, 5 tam. Full.
Aa.
Bence o kadar da muhteşem bir.
Pantolon da var. Tamam işte.
Benim armor 6.5 yani gerek yok. Adam kesek mi?
Benimki 7,5.
Adam kesebiliriz. Oğlum neredesiniz?
Benim de fena sayılmaz.
Leonidas gel. Gel gel.
Beyler çok ayrı olmayalım. Oh.
Aa, bir tane daha chest.
Herkesin iron chestplate'i var yalnız.
Herkes de mi? Ciddi misin?
Yok, ben de ayrı değil.
O chest benim olacak.
Yusuf hariç.
Ben açtım.
Helal.
Oo.
Iron chestplate var mı?
Tamam, okey.
Var mı?
Uf uf, full iron neredeyse. Boş armor bırakıyorum.
Boşan.
Bıraktım.
Herkese armor yardımı, kılıç yardımı.
Aa gel, bende şey var.
Ya bana yemek bırakın ya.
Attım.
Ben adamla dövüştüm.
Al.
YBTR sana şey kılıç bırak, kılıç al bir tane.
Aldım aldım.
Abi sen pantolon var çok güzel. Iron.
Iron pantolon.
Ova sandıkta dursun ben alırım.
Ben şu anda full iron sayılırım. Sadece şey dışında. Oğlum Türk konvoyuna bakın lan.
Abi sen giymedin.
Bir misafirimiz daha var.
Giydim giydim.
Aa, bir tane daha chest.
Supercraft.
Oğlum ne çok chest var lan bu map'te de. Hiçbir
Güzel ha.
Güzel işte.
işime yaramıyor. Bir tane daha chest var şu uzakta.
Bakayım.
Map'in şu tarafı ben de görmüyorum ama bug'dan adam görüyorum şu an.
Allah o zaman yavaşla.
Baktan.
Chest'i ben açacağım.
Ben şu anda baktan iki tane chest gördüm bir tane.
Beni takip edin, ben adam kesiyorum.
Şu binen
Abi yavaşla.
Sen git, ben onu açarım.
Abimi takip edin.
Şu an altında bir adam kesmekle meşgulüm.
Aman.
Daha kesmiyor.
Beni görüyor musunuz?
Dibindeyim.
Tam buralarda bir yerlerde adam gördüm ben bug'dan.
ben şu anda görüyorum adamı, kovalıyorum. Terden
Gel gel.
Emir orada değil.
dur ya, ben seni rakip zannettim.
Aa sandık.
Chest. Chest açık.
Bir kişi çok arkada kaldı ya.
Aa, pek gerekli bir şey yok.
Ben.
Gel gel gel. Şurada zıplayan kişiyiz.
Ya gördüğünüz durun ya.
Dur seni yalnız bırakmaya. Dur durun durun.
Aha adam burada.
Durun.
Aa, uçan bir helikopter görüyorum ama uçtuğundan emin değilim.
Allah bismillah Allahu ekber. Adam benden kaçıyor, yardım edin.
Gel.
Dur ben de geliyorum. Şey yapın.
Gabi Games gel buraya.
Açı. Ben açı yapıyorum.
Açılık bir şey yok şu an yalnız. Adam durdu öyle.
Binanın içine durdu mu?
Adamla savaşıyoruz. Adam öl. Abo savaş.
Aman ölme. Aa chest açtınız mı bunu?
Ölme de. Açılmıştı.
Aa imdat. Polis imdat. Ölüyorum. Aa kestim kestim kestim.
Ölüyorsan öldüm.
Ne var işte ya.
Kesti kesti. Adam kesme keyfi. Oo.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Ne güzel şarkı söylüyorsun. Hayran.
Biliyorum sesime hayran. Ay chestler yenilendi.
Aha chestler.
Sandık.
Iron chestplate.
Oha.
Ne işime yarayacak? Bir tanesi.
Iron chestplate mi?
Aynen herkes birbirine dağıtsın işte yardımlaşalım.
Ver bana.
İki tane mi ne vardı ha?
Aha ben full iron set oldum.
Boş armor bırakıyorum. Boş armor bırakıyorum yine.
Ben iron setim.
Çok, çok fedakarım biliyorum.
Aha taş kılıç.
Çok fedakar olduğumu biliyorum.
Beyler fazladan iron falan vardır herhalde herkes.
Benim iron'ım yok.
Aha adam gördüm.
Nerede?
Benim de yok.
Şurada iki adam. Üç.
Oho.
Üç adam.
3 adam
Oho.
Kaç
dalak dalak dalak.
Durun durun durun.
lan kaç.
Hayır hayır, kesek bence lan.
Atlamayın. Oğlum sazanlamayın, durun lan.
Çok eğlenceli olur.
Yuh lan.
Hayır oğlum, time team
Dur.
Biri flyer.
time team.
Emir sen nerede? Emir sen yoksun.
Oğlum YBT ben geliyorum.
YBT'nin oraya gel.
YBY.
Heh. Herkes tamam bey.
Aha seni kesiyorlar mı?
Herkes benim komutanlığımda peşimden gelsin. Tamam.
3 dedim mi çöküyoruz, koş.
Seni keseyim mi?
Allah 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 Allah.
Neredeler lan?
Şu karşıdaki binanın içinde.
Şurada bak.
Supercraft neredesin? Ha, önümdeymiş.
Herkes buradan gelsin bakın.
Allah ya.
Ben yolu biliyorum. Acaba önce sen takip etmedin mi bizi?
Neredesiniz?
Yoruldum bak.
Yok lan, adamları diyor.
Gelin girek şuradan.
Ha, gelin şöyle iron kılıç yapalım. O kılıç yapalım mı herkese?
Ortaya gel.
Ya benim kılıcım yok.
Benim kaç iron'ım var Enes? Kaç iron'ım?
Tamam bir tane kaldı.
Bir tane borç ayranı var olan.
Aha.
Ben sana vereyim.
Ben buradaki chestleri topluyorum.
Benim neyse ben adam gel şu binaya girip adam kesek.
Bekle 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 bekle.
Adam var şurada.
Nerede?
O kadar kalabalığız ki.
Görebiliyor musun?
Ya adam var,
Emir önden gitme.
Kim kimi bilmiyor.
isim vardı.
Emir kendin gitme.
Ben
Yardıma geliyorum.
Burada kalın.
Hayır.
Oo yakılmış lan bura full.
Gelin şöyle.
Aha ok sonunda.
Tamam.
Buralar full.
5 mermim var.
YBT gel. Gelsene gel.
İşe yaramıyor ki o.
Geri dön.
Heh, gel.
Emirovski geri dön.
Buraları yakmışlar lan. Oo adam kesmişler bir tane.
Leonidis geliyor.
Oğlum bura tam bir katliam.
Kanlarım onu.
Lan birileri var mı?
Ya Yiğit ya.
Ha sizin isminiz yok.
Yiğit yanıyor. Yiğit nasıl yanmayı beceriyorsun ya?
Yiğit ne yaptın?
Ya.
Yiğit ölme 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 Yiğit, Yiğit ölme.
Yemek.
Yemeği he, tamam ölme.
Gizli ateş var yalnız ha.
Orada gizli ateş yok.
Hayır, gizli ateş cidden var.
Suyu atla.
Ben oradaki ateşleri gördüm.
Bir dakika ben.
Orada adamlar nereye gitti lan?
Leonidis sen de yemiyorsun.
Kaç adam kaldı?
Şuraya bir çıkalım mı?
8. Biz 4 kişi kalmış bizden
Abim de çıkmış.
5.
farklı.
Biz 5'iz ya. Niye yukarı çıkıyorsunuz? Ben kaldım.
Hayır 3 kişi var bizden farklı.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum 4 kişi niye yukarı çıkıyorsunuz lan?
Bir dakika şu kim?
4. kişi kimse? 5.
Oğlum.
Ya bana yemek verin ya. Ölüyorum.
Emir sakın yalnız kalma.
Yemek mi? Gel. Gel. Nerede? Gel.
Tamam buradayım buradayım.
Atla.
Arkadayım arkadayım.
Yalnız.
Lan biri var.
Anladım.
Keman.
Nerede?
Keman.
Lan şarjım bitiyor. Gel abi çabuk çabuk. Benim şarjım.
Tamam dur.
Enes elimle vurayım mı?
Hayır. Dal al al.
Annem 48 çabuk lan. Ulan var ya videonun ortasında şarjım bitiyor, yok böyle bir şey.
Dalıyorum Keman. Keman. Keman ya evet.
Kenan'la süper aşırı heyecanlı kovalaşma sahnesi. Al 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 al.
Aynen.
Çok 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 çok.
Keman ölme vaktin geldi. Abo fena vuruyor ha.
Lan beni koruyun, VIP ben oldum.
Oh.
Açının kingini çizdim ya.
Enes ayranı varsa.
Ha.
Sana iron bir tane var.
At at hemen.
Arkadaşlar yemek yemek.
Ayranı olan.
Yiğit senin canı nasıl azaldı?
Gel gel yemeğini atayım ben sana.
Lan oğlum ortadaki chest'e hemen bakalım. Iron var mı diye.
Ben aşağıdaki kişiyim bak.
Aradık hepsini. Ümitlendim.
Emin misiniz iron yok mu?
Bak at at hemen at.
Gel Bilir Pro. Şunları bir yemem gerek, canım az.
Alıyoruz herhalde. Alırız biz bu maçı. Kim alır ama sorun orada.
Yemek at acilen.
Al hepsini.
Tabii ki de ben.
Tabii ki de ben.
Iron kılıç.
Al sana 3 tane ekmek.
Sağ ol.
Hadi afiyet olsun.
Aman ha kimseyi oyundan atmasın.
Aa seni oyundan atıyormuş hemen keserdim.
Allah.
Allah korusun.
Bayağı heyecanlı.
Aa 3 tane şey var, 3 tane.
Tabletin de bana saldırıyor sanır.
<laughs> Düştü lan.
3 tane altınım var.
Lan bizden başka bir kişi gelmiş.
Altın kılıç.
Gerek yok. Türk lan bir bana vurdu.
Kalmış. Ya Y B Y.
YBT sana yakışıyor mu hiç?
Y B Y.
Bunu kısasa kısas olduğu için.
Crafting. Emir Oski ne vuruyorsun ya?
<laughs> Kısasa kısas.
Ya Leonidas sen ne yapıyorsun?
Ya ben gidip başka sandık arıyorum. Ama kaç kişi kaldık ki? 6 kişiyiz.
Ya.
Bir tane falan.
Bizim dışımızda sadece bir kişi mi var yani?
Bence birbirimize dalmanın vakti gelmiş.
Yok ya.
Yok. Supercraft. Ya oğlum vurma.
Pardon, <laughs> pardon. Aa!
Ana.
Aa, herkes.
Oo bana vuruyor. <laughs> Bu dur.
Lan bana vurmayın.
Bana neden vuruyorsunuz?
Wow.
Bana neden vuruyorsunuz?
Lan! Lan team team.
Oğlum vurmayın da.
Adam öldü öldü.
Adam öldü.
<laughs>
Oğlum vurmayın. <laughs> Ya Supercraft vurma. Kimsen vurma.
Lan oynatıyor oynatıyor.
Ben vurmuyorum ben.
Emir vurma.
Lanet olsun oynattı.
Emir mal mısın, vurma.
Oğlum deathmatch'a başladık.
Engelli.
Oynattı oynattı beni.
Oğlum ne vuruyorsun?
Deathmatch.
Oğlum.
Gel Emir gel gel gel, sen kimi öldürüyorsun gel.
Kes lan, kes lan.
Sen kimi öldürüyorsun lan?
Kes lan. Anca böyle öldürürüz zaten.
Kimi öldürüyorsun lan?
Kes lan. Kesin lan şunu.
Kapışma. Kapışma. Kes lan videoyu.
Herkes Emirovski'ye dalsın.
Ben öldüm.
Emirovski'ye dal Emirovski.
İntikamımı al. Herkes Emirovski'ye.
Niye ben?
Geber.
Hayır bana dalma.
Emirovski'ye dalsın herkes.
Neden ben?
Evet arkadaşlar. Bir Hunger Games videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet.
Dur dur dur
Türk
Bir Hunger Games
çıkamam.
cümbüşü
Yenmiş olacağım
Türk
böylece bitmiş oluyor.
hala yenildim lan.
konvoyu. Herkese iyi günler.